P K K silah bırakmaz, silah bırakmaz.
P K K'nın silah bırakma iddiası bir aldatmacadan ibarettir.
Benim bir oğlum daha var, o da şehit olsun. Bir torunum daha var, daha şehit olsun. Ben de şehit olmak istiyorum.
Toprağa şehit verdim, gururluyum.
P K K bin dokuz yüz seksen dörtten beri askerlerimizi ve çocuk kadın demeden vatandaşlarımızı şehit ediyor. Bugüne kadar gerçekleştirdiği seksen bini aşan terör saldırısıyla kırk bin vatandaşımızın hayatını kaybetmesine neden oldu.
yirmi dört asker şehit oldu, on sekiz asker de yaralandı.
dört asker şehit oldu, beş asker yaralandı.
P K K dün gece Çukurca'da üç ayrı karakola aynı anda saldırdı.
Şimdi ise gündemde bir iddia var. P K K silah bırakacak.
Tarihi açıklama geldi. İmralı'dan P K K'ya silah bırakma çağrısı yapıldı.
P K K gerçekten silah bırakır mı? Bu sorunun cevabı çok açık. Hayır. P K K silah bırakmaz. P K K, Marksist, Leninist, Stalinist bir terör örgütüdür. Silah, varlığının dayanak noktasıdır. Silah yoksa P K K da yok olur. Dolayısıyla P K K, ideolojisini değiştirmediği, zihniyetinden vazgeçmediği müddetçe silahı asla bırakmaz. P K K'nın silah bıraktığı iddiası ilk defa bugünlerde gündeme gelmiyor. P K K daha önce de vakit kazanmak için bir taktik olarak defalarca ateşkes ilan ettiğini ve silah bıraktığını duyurdu. Bu duyuruların hiçbiri samimi değildi. P K K'nın tüm ateşkes ilanları, tüm silahları bırakma çağrıları aldatmacadır. yirmi Mart bin dokuz yüz doksan üç P K K ilk tek taraflı ateşkes ilanını yaptı. yirmi Mart bin dokuz yüz doksan üç tarihinde alınan ateşkes kararı sürenin dolmasının ardından iki ay daha uzatıldı.
Yani ateşkes gerçekten mesela bir yıl sonra da
Sözde ateşkesin olduğu bin dokuz yüz doksan üç yılında P K K'nın terör eylemleri yüzünden yedi yüz on beş resmi görevli, bin dört yüz yetmiş dokuz sivil vatandaş hayatını kaybetti. bir Eylül bin dokuz yüz doksan sekizde ise Dünya Barış Günü dolayısıyla terör örgütü P K K bir kez daha ateşkes ilan ettiğini duyurdu.
Kavuşturmak, yani devleti demokratikleştirmek.
bin dokuz yüz doksan sekizdeki sözde ateşkes ise yaklaşık beş yüz kişinin şehit olduğu bir dönemdi. bir Eylül bin dokuz yüz doksan dokuzda Öcalan bu sefer P K K'ya silahları bırakma çağrısı yaptı. O zaman da birçok kişi P K K artık silahları bıraktı diye kendince sevinç yaşıyordu. Ancak Haziran iki bin dörtte talepleri yerine getirilmediği için P K K yeniden silahlı eylemlere başladı. Çünkü P K K aslında silahları hiç bırakmamıştı. bin dokuz yüz doksan dokuz iki bin dört arasındaki sözde silahların bırakıldığı dönemde şehit sayısı ise resmi rakamlara göre altı yüz dört kişiydi.
bir Ekim iki bin altıda beşinci kez ateşkes ilan eden terör örgütü P K K, askeri operasyonların devam etmesini gerekçe göstererek ateşkesi bir süre sonra yine sona erdirdi. K C K on üç Nisan iki bin dokuzda meşru savunma temelinde tekrar ateşkes kararı aldığını açıkladı. Ateşkes ilanı olduğu iki bin dokuzdan bu yana ise sayısız eylem yaptı. Sözde ateşkesin olduğu bu dönemde yüz otuz dört kişi şehit oldu. P K K silah bırakmaz. Çünkü P K K Marksist, Leninist, Stalinist bir örgüttür ve şiddete dayalı devrim yapmak inancı üzerine kuruludur. P K K militanları dağda her gün saatlerce Lenin'in terörü ve şiddeti öven sözleriyle eğitim görürler. Bir Marksist kendini sınıf mücadelesine dayandırır. Toplumsal barışa değil. Belirli, keskin, siyasal ve iktisadi bunalım dönemlerinde sınıf mücadelesi doğrudan bir iç savaş, yani toplumun iki kesimi arasındaki silahlı mücadeleye doğru gelişme gösterir. Böyle dönemde Marksistler iç savaştan yana yerlerini almak zorundadırlar. İç savaşın herhangi bir ahlaki suçlaması Marksist açıdan kesin kes benimsenemez. P K K'nın ideolojisinin temel dayanağı silahlı, bombalı terör ve anarşidir. Amaçları kanlı bir devrimle komünist rejimi kurmaktır. Dolayısıyla hedefine ulaşmadan P K K'nın silahı ve terörü bırakması asla söz konusu olamaz. P K K liderleri ve sempatizanları da silah bırakmayacaklarını açıkça ifade etmektedir. K C K'nın Kandil'deki yöneticisi Sabri Ok, çıkış gerekçemiz ortada dururken böyle bir silahsızlanma mümkün olamaz ve gerçeğimize aykırıdır. Hareketimizin gündeminde silahsızlandırma ve silahlı güçlerimizin bir yerlere çekilmesi gibi bir şey kesinlikle yoktur. Bu koşullarda silahsızlanmayı tartışmak Kürtlerin iradesine saygısızlıktır. Önder Öcalan özgürleşip bizzat gerillayla görüşmeden bu tür şeyler tartışılamaz. Gerilla da hiçbir biçimde silah bırakmaz. K C K Yürütme Konseyi üyesi Duran Kalkan, gerillaya da silah bırak çağrısını hiç anlamlı ve ciddi bulmuyoruz. Bunu tartışmak bile istemiyoruz. Gerilla silah bırakmaz.
Türkiye toplumunu yanlış bilgilendirme olmamalı. P K K silah bırakıyor. P K K silah bırakmaz. P K K silah bırakmaz. Niye bıraksın? Niye bıraksın?
Ancak Öcalan'ın özgürlüğünü de öngören bir genel af çıkarılırsa o zaman P K K silah bırakmayı değil de ateşkes ilan etmeyi düşünebilir. Ama silahı bırakmayı değil, gerilla silah bırakmaz. K C K Yürütme Konseyi Eş Başkanı Cemil Bayık, kim gerillanın direnişten vazgeçeceğini ve silah bırakacağını sanıyorsa o hayal görüyordur. Hiç kimse hayale kapılmasın, gerçekçi olsun.
Silahı bırakma değil, gündemimizde olan en temel sorun yoğun bir biçimde silahlanma sorunudur. Biz şu anda daha yetkin bir biçimde silahlanma çabaları içerisindeyiz.
P K K silah bırakmaz. Çünkü P K K şu ana kadar aldığı neticeyi silahla almıştır, bundan sonra da silahla almayı düşünecektir. P K K silahla yaşayan bir güç olduğu için silah olmadan kimse onları kale almaz, adam yerine de koymaz. Silahı bıraktığında P K K'nın bütün gücü yok olur, kendisi de yok olur. P K K'nın ayakta durmasını sağlayan silah gücüdür. P K K şiddetle, korkutarak taraftar toplayan bir örgüttür. Dolayısıyla P K K hiçbir şekilde silahı bırakmaz. Tüm bu açık gerçeklere rağmen halkı P K K silahı bırakacak diyerek oyalamak doğru bir yol değildir. Silah bırakma ancak zihinsel değişimle mümkün olur. P K K'nın ideolojisi değişmedikçe silahın sadece şekli değişir. P K K eski, modası geçmiş silahlarını bugün bıraksa Irak ya da Suriye'deki silah pazarlarından veya bölgedeki destekçilerinden yarın fazlasıyla hem de en yeni modellerini bulması çok kolaydır. Bu nedenle P K K bir kere silah bırakınca sanki bir daha yenisini bulamayacak, sorun da hallolacak gibi bir hayale kapılmak çok yanlış olur. Her noktasında sıcak savaşın hakim olduğu Orta Doğu coğrafyasında silah bulmak, ekmek bulmak gibi basit bir olaydır. Nitekim en başta A B D, P K K'nın Suriye uzantısı olan P Y D'ye sürekli silah ve mühimmat göndermektedir. Silahların P Y D'ye veya P K K'ya gönderilmesi arasında fark yoktur.
Amerika'nın P Y D ile görüşmesinin ardından silah yardımı geldi. Beyaz Saray havadan ulaştırdı o silahları. Amerikan Hava Kuvvetleri'ne ait üç C yüz otuz kargo uçağı yirmi dört tonluk silah ve mühimmat attı havadan.
P K K'nın sözüne güven üzerine kurulu stratejiler tehlikelidir. Silahsız, barışçı, demokratik, uzlaşmacı, müzakereci hiçbir yöntem P K K'nın inancında yer almaz. P K K bu kavramları dönem dönem güç, zaman ve avantaj kazanmak için taktik olarak kullanır. Bu esnada kendisi lojistik yapılanmasını tamamlar, eksik ve zayıflıklarını giderir ve daha güçlenmiş bir şekilde ortaya çıkar. P K K'nın amacı komünist bir devlet kurmaktır. Bu ideolojisini koruduğu sürece silahını bırakması söz konusu değildir. P K K'nın silahını bırakması sadece kafasındaki silahı bırakmasıyla olur. Yani felsefesinin yanlışlığını, çarpıklığını, bilim dışılığını görerek Marksist, Leninist, Stalinist ideolojisini samimi olarak terk etmesiyle olur. Bu da yıllardır bağışıklık kazandığı silahlı mücadeleyle değil, bilgiyle, fikirle, eğitimle sağlanabilir.